Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar bugün Pozantı'ya doğru yolculuk yapıyoruz. Geldik böyle. Yolumuz böyle. Giderken nereye uğradık biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir yere. Türk şehitliği. Şehitlerimizi anmadan, onları onlara bir Fatiha okumadan geçmek istemedik. Bakın ne yazıyor burada biliyor musunuz? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bütün şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun, makamları, mekanları cennet olsun. Arkadaşlar şu an bu şehitlikteki ee, şehitlikler, bakın şöyle şey yapmayalım. Şöyle göstereyim. Süleymanoğlu Davut Devrek, Süleymanoğlu İsmail Turhal, Selimoğlu Bekir Yerköy, Şerifoğlu Mehmet Ali Serik, Muhammed Ali belki de, Velioğlu Recep Tos, Tosya, Ulukışla, Trabzon, Evsa, Edremit, Niksar, Malkara, Bor, Germencik, Gaziantep, Kayseri, Pozantı, Şemdinli, Görele, Gönen. Bakın Bekiroğlu İbrahim, Görele, Bekiroğlu Hasan, Şemdinli. Bakın arkadaşlar bütün şehitlerimiz bak: Keşap, İzmit, Elfani, Çaldıran, Erfelek, İspir, Kemah, Gevye, Geyve. Şöyle çok güzel bir şehitliğimiz var. Buraya güzel bir bakım yapılması gerekiyor. Şöyle bir temizlenmesi lazım. Allah onların hepsinin yattığı yeri nur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Şöyle geldiğimiz zaman yine bir güzel bir anıtımız var. Ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Allah razı olsun. Çamalan Şehitliği. Birinci Dünya Savaşı'nda Adana ve İçel bölgesini işgal eden İngilizler ve Fransızlar Anadolu'yu geçmek için üç bin kişilik bir kuvvetle bu bölgeye saldır, saldırdılar. Çoğunluğu Ermeni asıllardan oluşan düşman kuvvetleri Pozantı, Gülekboğazı ve çevresinde sivil halktan yüzlerce kişiyi öldür, öldürdüler. Burada Üsteğmen Hikmet Bey komutasındaki Türk taburu ve Kasım Hoca komutasındaki mücahitler üstün düşman kuvvetlerine karşı verdikleri savaşlarda düşmanı tamamen yok etmiş ve bölge kurtarılmıştır. Arta kalan düşmanlar kaçarken Karboğazı mevkinde Fransız General Nesnil ile beraber Fransız General Mesnil ile beraber kırk dört kişilik Türk milisleri tarafından esir alınmıştır. Fransız general ve emrindeki askerlerin Türk milisleri tarafından esir alınmasını o zaman Avrupa, o zamanın Avrupa'sında büyük yankılar uyandırmıştır. Evet, bu savaşlarda şehit olan Üsteğmen Hikmet Bey, Kasım Hoca ve iki yüz Mehmetçik ve Mücahit bu şehitliği bu şehitliğe gömülmüştür. Aziz vatanımızın uğrunda canlarını veren ve bizlere kutsal vatan topraklarını bırakan yüce kahramanlarımızı minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun, makamları, mekanları cennet olsun. Evet, böyle çok güzel bir şehitliğimiz var arkadaşlar. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun, makamları, mekanları cennet olsun arkadaşlar. Bizler onlar sayesinde bu topraklarda evet yaşamaya devam ediyoruz. Ne yazıyor biliyor musunuz? Bu vatan toprağı, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir diyor. Evet. Hepsinin ruhu şad olsun, makamları, mekanları cennet olsun. Arkadaşlar, şehitlerimizi unutmayalım. Bilin ki onlar sayesinde bu topraklarda, bu cennet vatanda çok güzel bir hayat sürüyoruz. Ee, ülkemiz için oynanan oyunları da hiçbir zaman için unutmayalım. Onların yaptıkları tuzaklara kanmayalım. Sizlere, bizlere anlatıldığı gibi değil, bu topraklar kolay kazanılmadı ve bütün şehitlerimiz canlarını vererek, feda ederek buralarda yatmaktadırlar. Onların sayesinde yaşıyoruz. Allah razı olsun. Hiçbir zaman için, hiçbir zaman için göklerden bayrağımız inmesin. Ve bu arada bayrağımızın da yenilenme vakti gelmiş. E, bu videoyu izleyen yetkililere duyurulur. Yepyeni bir bayrak istiyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bizlerin de yardımcımız olsun. Şehitliğimize veda ederken arkadaşlar şöyle Türk bayrağımızla beraber çok güzel bir manzaramız var. Hepinize çok çok güzel günler diliyorum. Hoşça kalın. Unutmayalım ki arkadaşlar, şehitler sayesinde bu topraklarda rahat yaşıyoruz. Allah onlardan razı olsun. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal diyor ya. Bak, dalgalan sen de şafaklarda ey şanlı hilal. Evet, bir hilal uğruna nice canlar bu topraklara girmiş ve bizlere can olmuştur. Allah onlardan razı olsun. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sevgilerimle bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Makamları, mekanları cennet olsun arkadaşlar.